Bilmediniz mi? Sineye millet diyelim. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir oran var galiba. Bunu altın oran diyorlar. Yanlış bilmiyorsam belli sayıda milletvekili istifa ettiği zaman ülke erken seçime gidiyor. Yanlış bilmiyorsam ya. Yani Saadet Partisi, o zamanki Refah Partisi, şu anda Saadet Partisi.
Refah Partisi.
Aynı parti sonuçta. Neden böyle bir seçeneği hiç gözden geçirmedi?
Evet.
Yani çünkü sizin ipinizin çekildiği belliydi. 7'den 77'ye kadar Süleyman Demirel aldığı an o hükümet kurma yetkisini size vermediği zaman bu işin böyle olacağı belliydi. Neden gidemediniz bir erken seçime istifayla?
Evet, bizde devlet adamlığı esastır. Yani bizde sine-i millete dönme hareketi olmaz. Millet bize yetki verdiyse onu sonuna kadar bütün yolları tekrar aramak kaydıyla devam edilir çalışmaya.
Ama yetki elimizden alındığı için söylüyorum.
Öyle bir yetki verilmişken dönemezsiniz. Bu büyük bir sorumluluktur. İşte burada hatırlattığınız çok önemli bir konu var. Aslında 28 Şubat'ın baş aktörü Demirel'dir. 28 Şubat'ın baş aktörü Çevik Bir'dir. Bunlara hiç dokunulmamıştır. Bakın
28 Şubat'ın baş aktörlerinden birisi de medyadır. Medya hiç konuşulmamıştır.
ya medya patronları da tabii hortumcular dediğimiz zaten hortumcuların uzantıları, elindeki şirketler medyadır, televizyonlardır çoğunun. Bankalar ve televizyonlar ama baş aktör Süleyman Demirel'dir. Baş aktör Çevik Bir'dir. Bunlara bak bu süreçte güya Balyoz Harekatı, Ergenekon Harekatı, 28 Şubat hepsini temizliyoruz dediler. Hepsini bıraktılar. Hele Demirel'le Çevik Bir'e hiç dokunmadılar. Bir ifadesini aldılar Çevik Bir'in. Esas baş aktörleri ellemediler.
Ama bu
Ellerler mi hiç? Kendilerinin doğmasına neden oldular. Kendileri besleyen onlardı. AK Parti'yi besleyen, çıkmalarını sağlayan, ortaya güçlenmelerini sağlayan o darbeydi. 28 Şubat darbesi. Onun için diyoruz ki tabii ki kendilerini besleyene, destek olana bir şey yapmazlar. Yapmadılar da.
şimdi kısa bir reklam arasına gideceğiz. Bir 4 dakika. Ondan sonra yine bu 28 Şubat ve Saadet Partisi'nin önümüzdeki dönem hedeflerine geleceğiz.
İnşallah.